Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşımla beraber pes serisi oynuyoruz.
Devamı kanka.
Arkadaşlar
Devamı.
e, averaj kurduk arkadaşlar. E, neydi? Şey, puan kurduk. Önceki şeyin devamı.
Kanka bu var ya. Önceki e, maçın devamı. Hadi önce kanka ligin ikinci, ligin üçüncü maçı işte.
Evet.
Bakalım kim kimi yenecek.
Bekle, ben takımı ayarlıyorum.
Ben Portekiz'i seçtim, sen İngiltere'yi seçmişsin. Gerçek hayatta böyle bir maç olsa bence şey İngiltere kazanır.
Portekiz alır kanka bence.
Aga Ronaldo tek başına e, Portekiz'de yani sanki bir e, Ronaldo o tek başına da yenemez İngiltere'yi.
Ronaldo tek değil ki, sen kafayı mı yedin?
Kafayı yiyecek bir durum yok.
Dünya Kupası'nda o e, çeyrek finale kadar nasıl geldiler adamlar? Yani çeyrek finale gelemediler ama yani şey yaptılar. Neredeyse çıkacaklardı Fas yüzünden.
Gelemediler, yarı finale gelemediler.
Ha işte Fas'ı yenemediler.
Evet.
Ya oğlum bu ne biçim şut harbi? Çıkartırım ha.
Ben ikinci dakikada atmıştım ama sen atamamıştın.
Evet arkadaşlar.
Ben ikinci dakikada atmıştım ama sen atamamıştın. Ağla.
İkinci dakikada mı?
Evet, tam ikide atmıştım ya e, az önceki videoda.
İyi, çok iyi kanka maşallah.
Ne?
Sen ikide atarsın, biz de dörtte. Sen ikide atarsın.
Ya oğlum bendeyken niye atamıyorsun?
Sen de sen ikide atarsın, ben de dörtte.
Yani ben senden daha önce attım oğlum.
Averajda yükseldim.
E ben gol atarsam geri düşeceğim.
Tamam kanka, tamam tamam hadi. Ee, şu anda maç sonuna kadar etkil, e, etkilenmesin.
Zaten etkilenmiyor şu anda.
Hayır, normalde etkileniyor kanka, puan olarak her şey şey düşünülüyor.
E, maç bitene kadar hiçbir şey yazılmıyor kanka puan tablosunda.
Yazılıyor kanka. Ben kontrol ediyorum bazen.
Hı hı. Ha evet, puan durumu yazılıyor benim bildiğim bir tek. Puan yazılıyor. Averaj maveraj yazılmıyor diye biliyorum ben. Lütfen bende niye bu kadar kötü oynuyor? Grealish bende niye bu kadar kötü oynuyor?
Kanka pardon, ikinci golü attım, özür dilerim. Biraz eziyorum da seni yavrum.
Ya abi bende neden kötü oynuyor yazdım
Harbi bu arada Grealish'le Harry Kane sen de çok kötü oynuyorlar.
Abi benim peki kalecinin Kaleyi
Arkadaşlar maç iki sıfır. Ben e, dakika on maç iki sıfır.
Dakika on.
Kanka en azından sen ikinci dakikada atsa da dakika onda bir sıfır yapıyorsun. Ben dakika onda en azından iki sıfır yapıyorum.
Tamam kanka. En sigma sensin. Tamam.
Evet, en sigma benim.
En iyi oynayan da sensin. Sıkıntı yok. Tamam. Ya Pepe. Pepe. Oğlum evine git Pepe. Maguire yani. Atarsan yok yani.
<laughs> Atıyordu bu arada. <laughs>
Bendeki kendi kalesine atıyor. Rafael Leao. Ronaldo. Ya Ronaldo gözünü seveyim yapma. Leao ne yapıyorsun Leao? Ben neden Portekiz'de böyle oldu? Lan! Niye kalene gol atıyor? Az daha kendi kalesine gol atıyordu Pepe.
He doğru lan.
Pepe, oğlum Pepe.
Hocam.
Ya kanka gözünün yağını yiyeyim ya. Yapma. <clears throat> Oy bakkal. Ayağına.
Yine Pickford. Pokemon.
Çirkin market.
Pokemon arkadaşlar, Pokemon.
Bruno Fernandes açtı ortayı. Bernardo Silva. Vuramadı. Vursa da gol olmazdı ki. Atarsan yine offside olsun. Ne yapıyorsunuz? John Stones, helal Silva. Helal. Çok iyi yaptık, anlaştınız. Gol geldi. Cidden gol geldi. Ya. <laughs> Ya yeter yeter.
<laughs>
üç iki öne geçebilirdim bu arada.
Kaleci işte, kaleciyi böyle yapacaksın işte, öyle değil.
Ne alaka?
Kaleciyi öyle açmayacağım, böyle açacaksın.
Sanki sen açmışsın gibi konuşuyorsun da. İki tuşa bastın hemen.
Açtım.
Sen mi açtın?
Evet ben şimdi açtım.
Hı hı.
Açtım oğlum ya. Herkes gördü ya.
Açılıyor, açılıyor. Kendiliğinden öyle pozisyonlarda açılıyor.
Allah çarpsın kendim açtım kanka. İşte inan.
Tamam, tamam, tamam. Cancelo, Cancelo. Heh. Şu topu vermedin dediğim anda verdin mi?
There will be three minutes added time.
Diaz, pas atar mısın? Şey, Allah. Nuno Mendes, at şu lan pası.
Ya Ronaldo şöyle
Oley be.
Tam Ronaldo.
Oley be.
Çok fena averaj ve puan alıyor.
Aynen. Bu arada arkadaşlar e, puan şu anda altı üç olacak eğer yenersem. Averajda da kasıyorum şu anda. Kanka Portekiz'i seçmekle büyük bir hata yaptın.
Portekizli seçmekle büyük bir hata yapmadım. Leao'yu oynatmakla büyük bir hata yaptım.
Kanka Port...
Leao.
Bence büyük hata yaptın.
Ya Ronaldo bak o kadar büyük Ronaldo fanıyım ki yani. Sana sövmek istemiyorum burada bak yapma. Yani az önce Arjantin'i seç, önceki maçta Arjantin'i seçmiştim. Keşke Fransa'yı seçseydim, Mbappe atardı. Ya senin atarsan yemin ediyorum var ya.
Ya Kane çok var ya senin var ya. Boş kaleye kaçırıyorsun resmen ya.
Kane işte. Benim ne çektiğimi anlamışsındır umarım.
Oynatmayacağım bu arada onu. Çıkaracağım birazdan.
Ben de ben de şeyi Ronaldo'yu çıkartabilirim.
Çıkartırsan seni döverim.
<laughs> Abi çok büyük bir Ronaldo'cuyum. Allah çarpsın Ronaldo'cuyum. Ama yani bu kadar kötü oynanmaz ya.
Bak ben Erovne'yim.
Error mu?
Kanka ben hem Erovne hem Eagle'a beş hem de IShowSpeed'in karışımıyım.
Eagle beş değil onun adı. Eagle beş. Eagle beş değil onun adı. Yani Eagle beş diye okunmuyor. Eagle beş diye okunuyor. Eagle beş mi?
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
<clears throat> Adam yazılışını okuyor zaten. Eagle beş. Eagle.
Oha ya Saka ne yapıyorsun ya? Sol bek mi oynuyor? Sol kanat mı oynuyor? Belli değil.
Aga adamı ileri at. Ya Jota sen de var ya.
Hocam bak.
Ya kanka yeniyorsun zaten yapma.
Bana ne kanka yeniyorsam
Ya Ronaldo ya ne yapıyorsun?
hakkımı almayacağım yeniyorsam bile.
Şükür. Şükür.
Adama bir suyu çektirmiyorsun terbiyesiz herif.
Ya kendisi çekmiyor. Ben mi çektirmiyorum? Bak senin yüzüne bak.
Adam suyu çekecekti. Dedin ki hayır suyu çekersen Messiciler üzülür. Messiciler beni döver dedin. Terbiyesiz herif.
Gel yürü git ya.
Arkadaşlar benim santraforum yok ki. Harry Kane yerine oynayabilecek.
Ben Leao'ya çıkardım sekiz aldım.
Ben bu adamı oynatmam aga.
Bu Bellingham'ı forvete al.
Bellingham forvette oynamıyor.
Substitution in progress.
Abi adam forvet gibi oynuyor ama.
Ama oynamıyor.
Oynamıyor, doğru söylüyor. Foden. Alo.
Efendim.
Ne haber?
İyi.
Pepe, Bruno, Cristiano, Pepe. Pepe güzeldi. Pepe oğlum Pepe.
Ya avaraj kasmamı istiyorum ya.
Ya hoca. Senin bu maçı kazanman lazım. Benim de kaz- benim de kaybetmemem lazım. Bre.
Tam ne yapalım? O zaman gel. Ankara'ya gidelim.
Manyak Ankara. Ankara'nın alakası. Jota sende de ayak yok he. Allah belanı versin Bellingham. Oh Bellingham dedim. Bellingham nasıl bu kadar kötü vurdu?
O yüz birlik kartını buraya koyabilseydim sen ne kadar kötü vurdun demeyecektim.
Ne kadar iyi vurdu diyecek. Ama yüz birlik değil işte kanka.
Sırın, so, e, sorun orada zaten seksen sekiz.
seksen sekizde düşük değil bence.
Düşük. Burada kartlar yükseltilmiş olsaydı belki daha iyi e, oynayış olabilirdi.
Ya Felix ne yapıyorsun? İnsan bir bana atar. Terbiyesiz zaten yeniyorsun. Hayır ya.
There will be three minutes at
Seni ne ya? Nasıl ver bari? Allah'ım. Ben sen de ne yapıyorsun? Kendi kalene atmadı. Ya ben de kendi kalesine atmadı.
<laughs> Doğru lan, adam doğru söylüyor.
Artı bir averaj kazandım bir de üç gol.
Aynen. Arkadaşlar bunun puan tablosunu hemen yazıyorum.
Bir daha gel.
Tamam arkadaşlar bir maçta.
Hello, everybody, and a quick announcement now. We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
Bugünün son maçı.
Ee, puan benim altı, Osman'ın üç. Oynanan maç üçe üç. Averaj ikiye ikiye bir. Ee, hayır lan, averaj ikiye bir değil. Averaj ikiye sıfır oldu bu arada.
Ha, ikiye sıfır olmadı kanka.
Hayır kanka, bu maç iki bir. Senin sadece bir averajın vardı. İki, iki tane.
Kanka o önceki maçtı, önceki.
Tamam, önceki maçı da sayılıyor ya akıllı kardeşim.
Ya ya. Yürü git ya.
Ya oğlum git Süper Lig kadrosuna bak ya arkadaşlar, yorumlara yazın ya.
Kanka iki bir oluyor her şekilde.
Tamam tamam hadi tamam tamam kanka.
Ya kanka. Allah o kadar bilgisizsin ki yani yorumlara yazarlar yemin ediyorum.
Tamam, yorumlara yazarlar senin ağladığını. Kanka bak o normalde iki sıfırdı tamam mı? Ben yine de iki bir yazdım.
Ya kanka düşmüyor. O önceki maçların averajı düşmüyor. Düş.
Tamam, önceki maçları sayılıyor.
Aga kendine bir yazılıyor. O zaman seninki de bir sıfır yenmiş oluyorsun averajı. İki sıfır olmuyor.
iki sıfır oluyor. Ben şimdi gol attım.
Kanka iki bir bitti maç. Allah Allah. Kendi kendine sürüyorsun, arttırıyorsun. Yok böyle bir şey ya.
Tamam kanka. Bir maçta.
Şu maça git.
Ben gittim, sen gitmiyorsun.
Oğlum bak. Yemin ediyorum bu kadar ağlama görmedim ben ya.
Kanka yorumlara yazacaklar kim ağlıyor. Lütfen arkadaşlar izleyen varsa kim ağlıyor yazsın. Yani e, iki bir önceki maçlar, önceki videoyu izleyerek e, ne olduğunu anlayabilirsiniz. E, kimi seçsem kimi seçsem. Şanlımız, yurdumuz, Türk'ümüz.
Yaşasın ırkımız, çile bedel kırkımız, söylenip türkümüz, çağlardan çağlara.
Benim ne seçtim belli bence.
Arjantin.
Hayır, Türkiye'yi seçtim.
Ya he he aynen aynen aç kapıyı P T T. Hadi bakalım ben de al, al. Almanya'yı seçtim.
<coughs>
Lan ben dünkü maçı unuttum. <laughs>
Dünkü maç kaç kaç bitti?
Ben dünkü maçı unuttum ya.
Dünkü maçta ne oldu ki?
Hatırlasana Almanya kaleci Neuer.
He.
Kanka değiştirme imkanım yok mu takımımı? Lan!
Yok kanka. Gel kanka gel.
Ay vah. Ay vah.
Arkadaşlar dün üç tane Neuer'e gol attım da korkusundan ters treni aldı. Bir tane daha attım. Tersten kendi...
Ters gene alma. He, iki tane attı. Korkumdan terste gene aldım. O da kendi kalesine attı.
Aynen tersten şut çektim uzaktan, eliyle içeri attı. Göreceksin lan bu maç. Keşke Fransa'yı seçseydim de nostalji olsaydı.
O zaman da Korneli'yi seçerdim. O verdi. Ay hayır.
Wirtz.
Florian Wirtz. İşte bu. En sevdiğim adam bu.
Yemin et.
Cidden çok seviyorum ben. Gol! Gol eder! Gol!
üç bir. Ay e, bir sıfır lan, ne üç biri?
Zaten
Averajda iki.
Yani
Kanka illa ben de bir gol atacağım. İlla sen de bir gol atabilirsin bir daha. Yani illa gol. Ya niye durdurdun?
bir futbolcuyu ileri almak zorundaydım.
Kesin virüsü aldın değil mi?
Ha, bir ileri almadım. Leroy Sané'yi aldım. Leroy Sané G F'ydi, yetmiş beşlikti. Onu sağ açığa aldım, seksen beş oldu. Cemal Musiala.
Oo, Musiala ile Bellingham var. Karşı karşıyalar.
Musiala veya Bellingham. Oy. Cemal Musiala. Hadi be haber.
Kanka sen
Bir tane daha at. Ama paslı. Florian. Alexander.
Alexander Arnold. Bu adam da genç, anlatacaksın.
Birisi ben severim ya cidden.
Ben virüsü sevmiyorum çünkü tanı tanıyorum bak. E, E F C'de kartı var.
Nereden tanıyorsun lan? Asker arkadaşım.
Yok. Ankara arkadaşım.
Musiala bir, bir, bir. Lan vur. Lan kalende niye hep bir sokuyor Ramsteiner lan?
Canım istiyor.
İkiyi de mi yemek istiyor canın? İkiyi de mi yemek istiyor canın?
Tamam gel ben sana ikiyi göstereceğim kanka.
Havertz iki gol. Ağlatıyor seni Havertz. O bir kere olur kanka.
Tamam. Böyle söylediğine pişman olmaman, olmanın son e, birkaç dakikası.
O bir kere olur kanka. O da dündü. Gibi artık yok öyle bir şey. Zamanı doldu o gollerin kanka. Zamanı. Senden de korkmuyorum bu arada. Toplayacağım.
Ne oldu? Ben biliyorum ya, yapacağım.
Seni yeneceğim ben. Hemen hemen hemen. Seni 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 yeneceğim. Hayır. Ne hocam ne yapıyorsun? Elini uzattı gol değil.
İşte bu kanka. Ee, kullanma süresi dolmuş. Mak, e, başka bir ülkeden yenisini getirttirdik.
Değil.
Kullanım süresi uzun, hatırlatayım. Bakkal sıkınca eski defteri açar. Ben açmam.
Ne diyorsun kanka?
<laughs> Ne bileyim.
Baskılı oynuyorum şu anda.
Baskı sen mi oynuyorsun?
Evet. Hep top almaya çabasındayım.
Kendi alanına baskından baskıdan ne olur be? Ben ona baskı bile demem. Sağ ol kanka.
Ne yapıyorsun ya?
Hakan bana pas attı.
Rica ederim.
Lan ya Havertz'e niye atıyorsun? Düşen Havertz kendi attığından geldi. İlkay Gündoğan var ya. Sen Türkiye'yi seçmedin. Mesut da seçmedi.
Aynen ha, seçselerdi var ya.
Ama Hakan sizin gibi olmadı. Helal be Hakan.
Hakan seçebilir.
Bravo diyorum.
Hakan seçebilir miydi?
Hakan, e, Hakan da Almanya'yı seçebilirdi. Mesut da şey gibi. Çünkü Almanya'da büyüdüğü için.
F- e, Ferdi.
Ferdi e, Hollanda'yı seçebilirdi.
Ferdi o normalde Hollandalı mıydı?
Two added minutes has been indicated.
Hollanda, oğlum o zaman doğdu Ferdi. Hollanda'da değil, Hollanda'da ya doğdu ya da gereğinden fazla kaldı.
O kaleciyi açmasaydın goldü bu arada.
Ne?
Kaleciyi açmasaydın goldü. iki bir.
Aga ya İlkay'ın ya da Mesut'un babası e, Özürlü diye biliyorum.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
Ya İlkay'ın ya Mesut'un babası.
Vallahi ben bilmiyorum. Ben yani onların Türk olduğunu ama e, Türkiye'yi seçmediklerini biliyorum.
Belki o Yıldırım'ın da Türkiye'den başka takımları seçebilirdi ama seçmedi. Messi ve Mesut seçti.
Harry Kane'in attığı gole bak, Harry Kane'in. Harry Kane'in. Arkadaşlar ben geri dönüş yapıyorum ve şu anda farkı doku, e, altıya çıkaracağım. dokuz üç yapacağım puan farkını.
Abart abart.
Kanka şu anda altı üç. Şu an puan farkı.
Da olmamalı.
Efendim kanka o kadar da olmamalı mı dedin?
Yani olmaması gerekiyor.
Olmaması gerekiyor öyle mi?
Ya olmasını istemiyorum anlamında. Anla şunu.
Öyle.
Ben şu dakikada tek başıma yapıyorum. İki gol atamadık diye iki pozisyon kaçırdık. İki pozisyonda ben attım diye şımardın ha.
Şıma Aynen kanka şımardım bak.
Ha. Maç sonunda göreceğiz ulan.
Gol yiyince hep böyle diyorsun zaten.
Maç sonunda göreceğiz kanka. Lan! Nasıl adamın peşinden geçti? Az daha mı? Ben ne olduğunu bile anlamadım.
Lan Bellingham ne yapıyorsun ya?
Aga az önce adamı so istemiyor muydun?
The attendance for this match was seventy thousand nine
Ben övmüyor muydun?
Evet övüyordum.
hundred eighty-seven.
Herkes hata yapabilir.
Ama Bellingham yapma.
Evet yapmadı.
Oğlum az önce adamı niye bağırdın o zaman? Ya şeyin atacağı pasa bak, ben de olsa yani atacağı pası hayal bile edemiyorum. Ben Almanya ile yine iyi oynuyorum kanka.
Aynen bu arada. Almanya iyi takım değil.
Portekiz'de İngiltere ile çok kötü oynadım.
Almanya iyi takım değil bu arada. Almanya.
Ben iyi oynadım vallahi Almanya ile.
Hocam değdi ama son anda topa.
Kanka adam kendi...
Tam son anda topa değdin ama.
Kanka nasıl değebilirim? Top çıktığında adam herhalde bilerek yaptı. Ben de anlamadım. Aslında istese o top taca gitmezdi.
Hocam ben alıyorum, adam geri alıyor ya.
Ne oldu lan? Arnold oynuyordun, kendi kalesine attı. Ağla.
Kendi kalesine kendi kalesine atmadı bu arada.
Gole her şekilde gol attım mı attım, ağla. Averaj artı bir yazılsa bile yeniyorum. Hani puanı dokuz üç yapıyordun lan, ne oldu? Ağla bebeğim.
Evet puan dokuz iki yapacağım kanka.
dokuz üç yapıyordu.
Yani
Aynen aynen. altı altı yaptım bile.
göreceğiz kanka.
Şimdiden yazabilirsin kanka. Sıkıntı yok.
Kanka her şey Allah'ın dediğiyle olur.
Ben Allah'ın dediği olmaz demiyorum ki, tövbe estağfurullah.
Hayır sana bunu hatırlatmak istedim.
Kanka
Ya yeter ya.
seksen beş.
Bana değmedi bu arada, sana değdi.
Ee, bilmiyorum. Trent Alexander-Arnold. Helal stoperle. Osman. Sané'ye geçer topu. Atamadı. Kötü vurdu çünkü. Dedim sana Pickford oynat diye, beni dinlemedin.
Kanka sen benim kararlarıma karışamazsın. Benim kendi takımım.
Ben karış, ben dedim ben sana sadece fikrimi verdim.
There will be three minutes added time.
Dediğimi de yapmadın. Sonunda yeniliyorsun ve maç bitti sayılır. Yani ağlattım seni. Bir tek biberonun eksik kanka.
Efendim?
Yazabilirsin kanka. Bir tek biberonun eksik.
Ya hocam bitiremezsin yani. Ben orada pozisyon arıyorum. Pozisyon yapıyorum.
Sanki atacaksın. Maçın adamı Kai Havertz.
Atardım kanka ben orada. Eğer yani atam atamayabilirdim, atabilirdim, tamam mı? Garan garantisi yok.
Maçın adamı Ka- tamam tamam. Tamam tamam. Tamam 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 tamam.
Garantisi yok. Averajda averaj averajda yine öndeyim.
Maçın adamı maçın adamı Kai Havertz. Yo, araba eşitlendi kanka. iki birdi, üç iki yendim, iki iki oldu.
Yani yine her şey eşit yirmi lider.
Atılan gol benim daha fazla.
Bir maç. Bir maç yetiyor kanka. Neyse. Kanka videonun sonuna geldik. Kanka kendi kanalımda niye konuşmuyor?
Dur dur anne.
Ben ne fısıldaşıyorsun annenle?
Efendim?
Ne fısıldaşıyorsun annenle?
Hepinize e, ay arkadaşlar pardon. E, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.